<coughs> Merhaba arkadaşlar, videoya başlayacağız. Evet oğlum. Ay baba, bana çikolata alsana. Ne çikolatası oğlum? Daha sabah yedin çikolata. Ama ben geri çok seviyorum. Oğlum olmaz. Sürekli çikolata mikolata istiyorsun. İyi tamam, sus be sus. Ben şu bak bizim bakkal alayım hiç çikolata kalmış mı ya? Ağlayıp zırlayıp duruyorsun her gün çikolata çikolata diye ya. Bir sus artık. Ha, dur arıyorum bekle. Det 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 det. Dit. Dit. Alo, ne oldu Melon, ben bakkal. Ya bakkal abi, sende çikolata var mı? Bu çocuk gene çikolata istiyor ya. Daha sabah aldım ben buna çikolata. Ne çikolata mı istiyor? Abi vallahi billahi de kalmadı ya. Kalmadı. Bak. Yemin ederim kalmadı. İyi tamam. Hadi kapatıyorum. Bye. Tamam kapat. Git. Oğlum üzgünüm ki kalmamış. Ne? Bulacaksın. Ben nereden bulayım oğlum? Bizde başka bakkal mı var? E BİM var. Oğlum BİM çikolata satmıyor ki. Ne? Bana nasıl çikolata almazsın he? Ya, oğlum alt tarafı çikolata yani çok zararlı. Ya bana ne alacaksın? Bana ne? Alacaksın. Of sus be. Pasta versem olur mu? Olur olur. O da çikolata sayılır. Al ye. Yam. Yam. Bekle biraz geri çekeyim. Yam. Yam. Bu ne baba? Oğlum ne yaptın? Lan ne oldu buna? Baba seni yapacağın işi. Oğlum dur. Dur. Hemen seni iyileştiriyorum. Oy. Al lan şunu.
Baba ne yaptın? Allah senin. Ah. Oğlum ne bileyim pastanın zehirli olduğunu. Oğlum baba niye bakmadın? Aa! Oğlum ne yapıyorsun? Hak ettim baba bunu. Geri geldim. Ulan şimdi senin ağzını sıçtım. Hayır. Ulan pasta beğenmiyor bir de babasını dövüyor. Ah. Abisine çekmiş. Şerefsiz. Ben kendimi iyileştiririm. Sonra da buradan böyle uçarım lan. Ah. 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 O ayağımı da geri alayım bari. Makine vardı zaten. Ah! Ah! Geri gel. Geri gel. Allah. Hemen diğerini de geri alıyorum. Gel buraya. Oh. <coughs> Ah. Lan git. Ah. Ah. Lan ne yaptım ben? Oğlum gitti. Eyvah. Ah. Ah. Neredeyim ben? Ah. Ne yaptın baba sen? Ah. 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 Hayır. Ah. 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 Oh. Hayır. Ah. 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 Hayır. Ah. Ah. Ah.
Hayır. Hayır. Oğlum öldü. Yapacak bir şey yok. Ah. Oh. Oyunum kırıldı. Ah. Oh, dur ben kendimi yenileyeceğim. Ah. Oğlum gitti. Hayır. Ne yapacağım ben? Hastaneye arasam sonuç çıkamayacak. Ah. Ah. O sırada küçük oğlunun ruhu. Baba. Of. Baba beni duymuyor musun? Alo baba. Baba beni duymuyor musun? Baba. Hayır. Baba beni duymuyor musun? Gideyim artık. Ama gidemiyorum. Bir şey takılıyor sanki. Telefonum mu o? Yo değil. Baba beni duymuyor musun? Oğlumun sesleri sanki bu ya. Olamaz. Oğlumun ruhu mu yoksa yanımda? Ne? Bunu öldürmüştüm. Ve ruhu çıktı. Sanki öyle bir ses geliyordu.
Lan ben öldüm mü? Oh, o sırada görmüyorum onu. Oğlum! Lan ne oldu sana? Baba! Baba! Şükür gördün beni. Oğlum ben rüya mı gördüm? Yo oğlum, gerçek bu. Ama oğlum sen nasıl ruhun şey oldu? Neyse baba, boş ver. Beni kurtarman lazım. Video bitiyor arkadaşlar.